Geçen yıl bilim dünyası Harvard'da doktora yapan Furkan Öztürk'ün keşfiyle epey sallandı, sarsıldı. Konu hayatın başlangıcı ile ilgiliydi. Son zamanların en ilgi çeken genç bir bilim yıldızı. Hem keşfi üzerine konuşacağız hem de böylesine ilgi odağı olması üzerine.
Estağfurullah.
Londra'da ne yapıyorsun şimdi Furkan?
Vallahi şöyle, ben dediğiniz gibi geçen işte bir 10 gün önce Japonya'da Kyoto'daydım. Orada kiralite üzerine bir uluslararası sempozyum vardı. Bu işte Japonya, Avrupa ve Amerika arasında gidip gelen bir sempozyum. Orada bir konuşmam oldu. Sonrasında İngiltere'ye geldim. İngiltere Cambridge şehrine, Cambridge Üniversitesi'nde olduğu şehre. Burada da hem bir yine yaşamın başlangıcı üzerine benim de dahil olduğum bir grup var. Onların düzenlediği böyle küçük bir yani workshop dedikleri, çalıştay herhalde Türkçesi. Birazcık daha hani küçük bir konferans gibi düşünebilirsiniz. Oraya katıldım. Sonrasında da burada kolejde kalmaya devam ediyorum. Burada çünkü işte doktora sonrasında bir pozisyonum var. Onu devam ettiriyorum. Birazcık burada işlerim var. Onun için buradayım.
Çok güzel. Hangi davetleri aldın bugüne kadar? Bu makale yayınlandıktan sonra gerçekten de çok önemli yerlerden de davet aldın.
Hmm.
Bunların önde gelenlerini sayar mısın?
Evet yani evet ya bunların herhalde en önde geleni henüz gerçekleşmedi. Ya bir ay sonra olacak. Pek bir yerde de hani söylemedim. Size söylemiş olabilirim belki. Solvay konferansında konuşacağım.
Söyledin, biliyorum.
Evet yani Solvay'ı siz biliyorsunuz. Dinleyiciler için tekrar hatırlatmak gerekirse işte bu 1900'lü yılların başlarından itibaren fizik ve kimyadaki önemli olayları tartışmak üzere işte Belçika'nın Brüksel şehrinde düzenlenen bir konferans serisi, davetle katılıyorsunuz buraya konuşmacı olarak. Meşhur işte bu bir fotoğraf vardır 1927 Solvay Konferansı kuantum mekaniği konulu. Bu işte Einstein, Lorentz, Marie Curie vesairenin böyle ön sırada oturup çekindiği böyle arka planlarda çok kullanılan bir meşhur fotoğraf vardır o Solvay Konferansı'ndan.
Evet.
İşte Solvay Konferansı bu şekilde çeşitli konular üzerine düzenlenmeye devam ediyor aslında. Bunun işte farklı komiteleri de var Solvay organizasyonunun. Bu Kasım ayında da kiralite üzerine bir konferans olacak Brüksel'de. Orada konuşacağım. Onun dışında işte Cambridge'de geçen Mayıs ayında bir konuşmam olmuştu doktora sonrasında. İsviçre ETH'ya gittim. Harvard'da yine birkaç yerde konuştum. Yani işte dünyadaki belli başlı üniversiteler, böyle yeni bir gelişme olduğu zaman onu duymak istiyorlar, sizi davet ediyorlar. Oradaki fakülte üyeleri, öğrenciler vesaire sizin konuşmanıza katılıyorlar. Size sorularını soruyorlar. Bazen anlamadıkları yerleri soruyorlar. Bazen de kendi uzman oldukları alanlarda diyorlar ki şunu düşündün mü? Burayı kaçırmış olabilirsin diye. Sizin araştırmanızı aslında bir anlamda daha geliştirmek için size yapıcı eleştirilerde de bulunanlar oluyor. Dolayısıyla bu tarz yerlere gidip bir anlamda kendinizi ekspoze etmek dünyadaki araştırmacılara çok önemli. Çünkü yani dünyadaki bilim komünitesinin hem sizi tanıması açısından hem de çalışmanızı kritik etmesi açısından bu tarz etkinliklere katılmak çok önemli.
Evet.
O şekilde yani geçtiğimiz işte dediğiniz gibi son bir, bir buçuk senede de bu tarz yerlere gitmeye çalışıyorum elimden geldiğince.
Çok güzel, çok güzel. Şimdi kralite deyip durdun iki yerde konuşmanda.
Hmm,
Ona girmeden önce bu hayatın başlangıcı üzerine araştırman ve bulduğun yanıt ilgi çekti tabii.
evet. Hmm,
Senin ana konun bu.
hı hı.
Kralite konusu da bunun bir parçası. Hayat nasıl başladı? Kimyasal bir ortam var. Birdenbire sonra biyoloji işin içine karışıyor.
Evet.
Bir canlılık ortaya çıkıyor. Bunu bir parça anlatır mısın?
Evet. Tabii. Ya şöyle, şimdi canlılığa baktığınız zaman günümüzde bir sürü işte dünyanın diyelim her köşesinde canlıları görüyoruz. Yani işte bitkilerden hayvanlara, işte mikroorganizmalara kadar canlılık her yerde. Ve bunların nasıl geliştiğini anlamamızda işte daha doğrusu evrim teorisi bunların çeşitli türlerin birbirine nasıl dönüştüğünü ve işte bunların geriye doğru nasıl ilerlediğini anlamamızda yardımcı oluyor. Bunu işte geriye götürüyorsunuz. 65 milyon yıla götürdüğünüzde mesela işte dinozorları yok eden göktaşı ortaya çıkıyor. Bunu birazcık daha geriye götürdüğünüzde işte 2,6 milyar yıl, 65 milyondan 2,6 milyar yıla gittiğimizde işte dünyanın oksijenlenmesi, böyle fotosentetik bakterilerin böyle ürettiği oksijenle dünyanın kaplanmasını görüyoruz. İşte oradan birazcık daha geriye gittiğimizde yaklaşık 3,5 milyar yıla kadar falan işte bu Batı Avustralya'daki mikrobiyal matları Herkese Bilim Teknoloji'de okuyabilirler onunla ilgili yazdığımız yazıyı. Bu mikrobiyal matları görüyorsunuz. O zaman şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Bunu birazcık daha geriye götürürsek ne olması lazım? Yani işte o canlı buradan geldiyse, o canlı buradan geldiyse ilk canlı nasıl oluştu sorusu ortaya çıkıyor. Ki bu zaten antik Yunan'dan beri aslında insanların merak ettiği bir soru. Çünkü bu aslında bir şey. Yani nedensellik zincirinin başı. Yani soru soran herkes bunu geriye götürmeyi düşünebilir. E, İşte filojenetik araştırmalar, yani genetik kodun tarihçesini ilerleten, izleyen araştırmalar gösteriyor ki bütün canlılar tek bir ortak atadan geliyor. Buna işte Last Universal Common Ancestor deniyor İngilizce'de, yani son evrensel ortak ata deniyor. Bunun işte yaklaşık 4 milyar yıl önce kabaca ortaya çıktığı düşünülüyor. Dünyanın yaşı da 4,5 milyar yıl kadar. Yani işte dünyanın kabaca soğuyup sıvı suyun dünyada bulunabilmesinden birkaç yüz milyon yıl sonra biz ilk canlıların ortaya çıktığını düşünüyoruz. Tabii yani bu son ortak ata dediğimiz canlı aslında yine de bir moleküler evrime tabi olmuş bir canlı. Yani çünkü bu kendi genetik kodunu aktarıp kendi fonksiyonlarını geliştirip sonrasındaki diğer nesilleri ortaya çıkarabilecek kadar kompleks ise, gelişmiş bir kopyalama özelliğine sahipse diyelim. Yani ilk canlımsı diyebileceğimiz şey olamaz. Onun öncesinin de olması lazım. Bizim araştırdığımız şey onun öncesi aslında. Yani ilk hücre diyebileceğimiz ve bir moleküler evrim neticesinde son ortak atayı oluşturacak hücreleri oluşturan şey neydi? Hangi kimyasal süreçler neticesinde oluştu? Burada tabii yani olması gereken şey jeokimyadan, yani tabiatta bulunan işte minerallerden, kimyasal bileşiklerden ve enerji kaynaklarından, işte güneş gibi enerji kaynaklarından biyokimyaya nasıl bir dönüşüm oldu? Yani jeoloji biyolojiye nasıl dönüştü aslında bir anlamda baktığımız şey o, yani hayatın başlangıcı sorusundan anlamamız gereken bu. Tam olarak nasıl olur?
Yani şöyle kestim.
Hı hı.
Şöyle, hayatın başlaması için hangi koşullar gerekliydi?
Evet.
Bunları bir sayar mısın? 5 tane koşul mesela veyahut da 8 tane koşul.
Evet. Yani aslında şöyle, tabii bunları sayabiliriz belli şeyleri. Bunları kesin olarak söylemek ne kadar mümkün ondan emin değilim ama mesela şunu söyleyelim. Bir sıvı bir ortamda yani bir su çözeltisinin olması lazım. Çünkü suyun çeşitli kimyasal özellikleri çözelti olarak işte çeşitli fiziksel özellikleri yine aynı zamanda suyu bir anlamda şey kılıyor. Yaşam için kaçınılmaz kılıyor en azından bildiğimiz kadarıyla. Dolayısıyla o tarz bir ortamın, sıvı suyu oluşturabilecek bir ortamın olması lazım. İşte ortamdaki koşulların bir anlamda şey olması lazım. Yani şöyle diyeyim, mesela çok böyle güneşten gelen yüksek enerjili radyasyonların olmaması, işte çok yüksek sıcaklıkların olmaması, yani bir anlamda makul Ekstrem koşulların olmadığı makul bir ortam olması lazım çeşitli etkenler açısından ki mesela bir canlı oluştuğu zaman radyasyona tabi olarak ölmesin. Dolayısıyla mesela işte bu dünyanın etrafındaki manyetik alan kuşaklarının canlılığın korunmasında çok önemli olduğu düşünülüyor. Tabii yine canlılıktan söz edebilmemiz için çeşitli bileşiklerin ortamda olması lazım. Bunlar mesela fosfor gibi, işte sülfür gibi, yine karbon tabii en başta, azot gibi, yine hidrojen, oksijen gibi bu bileşiklerin ortamda bulunuyor olması lazım. İşte mesela fosforun nereden geleceği konusu önemli bir problem. Sülfürün nereden geleceği konusu önemli bir problem. Bunlar bir anlamda başlangıç koşulları gibi. Bir enerji kaynağının olması lazım ki, değil mi, ilk başta yani moleküllerin birbirleriyle reaksiyona girip daha karmaşık moleküller oluşturabilmesi için bir enerji lazım. Bu enerjinin bir kaynağının olması lazım. Güneş bunun için iyi bir kaynak gibi duruyor. Bunlar biraz başlangıç koşulları gibi. Bunun neticesinde ortaya çıkan sistemde görmemiz gereken şeylerden de bahsedebiliriz. Bunların tabii yine başında bir genetik kod geliyor, bir genom geliyor. Çünkü genom bir bilgi tutan kimyasal bir bilgi aslında ve bunu aktarabiliyorsunuz nesillere ve bu sizin bir anlamda kopyalarınızı oluşturabilmenizi ve evrime tabi olabilmenizi sağlıyor. Bir metabolizmaya ihtiyacınız var. Çünkü metabolizma sizin işte enerjiyi işlemenize ve bunu işte metabolize etmenize sağlayan şey. Yani bir metabolik aktivite lazım. Sonrasında bir kompartmantalizasyon lazım. Yani bir anlamda bir çeperin içinde, bir zarın içinde bulunuyor olmanız lazım. Çünkü yani şöyle bir canlı düşünemezsiniz. İşte bir gölet hayal edin. Bunun içinde işte çeşitli bileşikler etrafa saçılmış durumda. Yani bunların bir anlamda belli bir cepte diyelim, belli bir boyut içinde hapsolması lazım. Bir kompartmantalizasyon lazım. Bunun için hücre zarı gibi şeyler önemli. Bunların bir araya geldiği zaman işte bir canlıya benzer bir şey oluşturabileceğini hayal edebiliyoruz. Yani aklıma gelen koşullar bunlar şu an.
Evet, burada tabii ki burada senin üzerinde çalıştığın konu da geliyor.
Hı hı.
Yani o olmadan da bütün bu bileşiklerin bir hayatta dönüşmesi mümkün değildi diyorsun.
Evet.
Kralite, homo kralite. Bu nedir?
Evet, ya kiralite aslında şurada birazcık işin içine giriyor. Yani birincisi bu hayatın bir özelliği. Yani bizim hayata baktığımızda bu özelliği görüyor olmamız lazım. Açıklayacağım ne olduğunu. İkincisi de kiralite yine genetik kodun çalışabilmesi için, yani genetik kodun kopyalanabilmesi için olmazsa olmaz özelliklerden bir tanesi. Dolayısıyla kiral olmayan bir sistemde genetik kodu çalıştıramıyorsunuz.
O orada işin içine giriyor. Şimdi açıklayayım ne olduğunu kiralitenin.
Kiral nedir?
Kiral, ya kiral aslında sözcük anlamına baktığınızda 50 demek. 50. Çünkü kiral sözcüğü Yunanca'dan geliyor. Hair, hiros, yani o kökenden gelen bir sözcük, el demek. Kiral el demek.
Evet.
El, yani kiralitenin neden ele karşılık geldiği kimyada da şundan kaynaklanıyor. Kiralite moleküllerin ayna simetrisine sahip olması özelliğini ifade ediyor. Ellerimiz de aslında ayna simetrisine sahip cisimler, değil mi? Yani sol elimiz sağ elimizin ayna görüntüsü. Yani elinizi şöyle taşıdığınızda birbirinin üzerine gelmediğini görüyorsunuz. İstediğiniz şekilde döndürebilirsiniz. Sol eliniz sağ elinizden farklıdır. Yaşamı oluşturan moleküller de amino asitler, şekerler, işte nükleobazlar gibi moleküller de ayna simetrisine sahip çiftler halinde bulunuyorlar. Yani baktığınız zaman siz bir kimyasal sentez yaparsanız, biyolojik olmayan bir sentez yaparsanız ve bir amino asit üretirseniz, bu amino asitin ürettiğiniz amino asitin %50'si sol elli formda, %50'si de sağ elli formda bulunuyor. Bir şeker sentezlerseniz yine %50'si sol elli formda, %50'si sağ elli formda bulunuyor. Ancak yaşama baktığınızda bu simetrinin, yani eşit şekilde bulunma durumunun olmadığını görüyorsunuz. Yaşam şekerlerin sadece sağ elli versiyonunu, amino asitlerin de sadece sol elli versiyonunu kullanıyor. Yine nükleik asitlerin, yani RNA ve DNA'nın sağ elli helezonlarını kullanıyor. Şimdi o zaman şöyle bir ikilem ortaya çıkıyor. Yaşam kimyadan ortaya çıktıysa, daha doğrusu kimyasal dönüşümler yaşam dediğimiz şeyi ortaya çıkarttıysa ve kimyasal dönüşümler biyomolekülleri çiftler halinde sentezliyorsa, yaşam nasıl oldu da bu ayna simetrisinin kırılmış olduğu durumda şu an? Yani bu simetri nerede kırıldı? Bu çiftlerin tek bir formunun kullanılmasına sebep olan etmen neydi ve nasıl oldu? Bu hani çok önemli bir problem, çok önemli bir özellik ve kiralite birçok fonksiyonu da etkileyen bir özellik. Yani 50'lerde, 60'larda mesela, 50'lerin sonları 60'ların başlarında bir talidomid faciası var.
Evet.
Bu evet, yani çeşitli insanlara işte bu talidomid denen ilacı veriyorlar.
Hindistan'da.
Bu aslında basit bir ilaç. Yani işte sizin uykuyla ilgili bir probleminiz varsa size bu ilacı veriyorlar. Sonra bakıyorlar ki hamile kadınlar bu ilacı alırlarsa çocuklarında problemler ortaya çıkıyor. İşte Bazılarının kolu olmuyor, bazılarında başka problemler ortaya çıkıyor. Böyle doğum sonrası problemler ortaya çıkarıyorlar. Buna inceliyorlar, bakıyorlar neden kaynaklanıyor bu problem diye. Sonrasında anlaşılıyor ki talidomidin kiralitesi, yani ayna görüntüsünün iki formlu versiyonunu ilaç halinde veriyorlar. Ancak bunların bir tanesi hastayı tedavi ederken diğeri bu tarz problemlere yol açıyor. Yani bu demektir ki sizin vücudunuza bir kimyasal aldığınızda, talidomid de sonuçta kimyasal bir ilaç ve bu kiral bir ilaç. Ayna görüntüsüne sahip çiftler halinde bulunabilen bir ilaç. Bunun bir formu sizi tedavi ederken diğeri sizi hasta ediyor. Yani biyolojik sistemler için kiralite çok çok önemli bir yer tutuyor. Sizin yine tabii insanların ne bileyim duyularıyla ilgili vesaire bir problem ama yani sizin mikro moleküler mekanizmanıza baktığınızda da kiralitenin fonksiyon etkisi çok büyük düzeyde. Yine bu yaşamın başlangıcında neden önemli olduğu konusu da buradan kaynaklanıyor. Yani siz bu deneysel olarak da gösterilmiş fenomenlerden bir tanesi. Kiral olarak bir karışımda RNA sentezlemeye çalıştığınız zaman, yani diyelim ki sol elli ve sağ elli bir havuzdan monomerlerin olduğu, yani nükleik asitlerin yapı taşlarının olduğu bir havuzdan RNA'yı oluşturmaya çalıştığınız zaman bu RNA'nın fonksiyon özellik gösteremediğini ve hatta diziliminin kolaylıkla bozulduğunu görüyorsunuz. Yani aslında o kırılma olmadan RNA bazlı bir hayata geçemiyorsunuz. Genetik kodunuzu geliştiremiyorsunuz. Dolayısıyla kiralitenin tek bir formunun seçilmesi yaşamın başlangıcı için ve onu anlamamız için çok önemli bir yer tutuyor.
O zaman senin konudaki katkın, ona gelelim.
Hı hı.
Sen ne yaptın?
Tabii. Hı hı. Yani şöyle, yani birincisi biz tabii yani benim doktora çalışmam bu homokiralite problemi. Yani benim burada baktığım şeyler ilk başta şunlar oldu. Yani bu kiralitenin öncelikle hangi aşamalarda, yani yaşamın başlangıcındaki süreçlerde hangi aşamada olabileceğini önce sınırlandırmış oldum. Yani çünkü insanlar genellikle şuna bakıyorlardı. İşte bu kiral seçilim olmuş bir zamanda ama acaba bu ilk canlı seçildikten sonra mı olmuş, öncesinde mi olmuş, hangi aşamada olmuş vesaire. Orada bir karmaşa var idi. Yani bu çeşitli az önce de size söylediğim argümanları kullanarak bu kiral seçilimin yaşamın başlangıcındaki hangi aşamada olabileceğini öncelikle sınırlandırmış oldum. Bunun ikinci aşaması da hangi fiziksel faktör buna yol açmış olabilir sorusuna baktığımız zaman daha önce işte buna insanların verdiği cevaplara baktığımızda işte şunu görüyoruz. Bazen işte uzayda bulunan işte polarize ışığın buna sebep olmuş olabileceğine bakmış insanlar. Buna baktığınızda çeşitli problemler görüyorsunuz. Birincisi polarize ışık dünyada yok. Dünyaya vuran ışık polarize değil. İkincisi güneş sisteminde dahi yok.
Güneş sisteminin dışına gitmeniz gerekiyor. İşte çeşitli böyle nebulalara vesaire gitmeniz gerekiyor. Yani birazcık işi ötelemeniz gerekiyor ve orada bile bu tarz bir sentez yaptığınızda bu polarize ışığın kiral moleküllerin kiralitesine etkisinin çok zayıf olduğunu görüyorsunuz. Ancak ya bir fizikçi olarak hani düşündüğünüzde ışığın polarizesi var ve bu ışık moleküllerin kiralitesini etkiliyor da elektronlar acaba etkileyebilir mi? Hangi özellikleri sayesinde etkileyebilir sorusunu sordum. Bu tabii yani elektronların çeşitli özelliklerinden bir tanesi spini, manyetik alandaki yönelimleri. Bu özellikleri sayesinde elektronlarda kiral bir karakter kazanıyorlar ve moleküllerin kiralitesini etkileyebilecek duruma geliyorlar. Bu işin birazcık fizik detayı kısmı. Sonrasında şunu soruyoruz. Peki elektronlar spin yönelimleri sayesinde kiraliteyi etkileyebiliyorlarsa biz spin yönelimine sahip elektronları nerede bulabiliriz? Bu da manyetik taşlara götürdü bizi. Çünkü manyetik taşlar, yani manyetik özellik gösteren bir anlamda kendisi böyle manyetize olmuş taşlar aslında elektronlarının spini bir yönelime bakan taşlar demek. Bunlar da doğada çokça bulunan demir oksit bazlı, demir bazlı taşlar. Bunlar dünyanın manyetik alanı altında oluştukları zaman bir yönelime sahip oluyorlar ve bu yönelimleri sayesinde kiral seçilimi etkileyebiliyorlar. Benim yaptığım deneylerde şu şekilde oldu. İşte bu dünyanın erken dönemi koşullarında oluşabilecek manyetik taşları alıp bunların üzerinde RNA'nın öncüsü molekülleri kristalize ettiğimizde oluşan moleküllerin sağ elli veya sol elli değil yalnızca bir kopyasının, yani tek bir kiral formunun oluştuğunu gösteren deneyler yapmış oldum. Ve bu ortamlar aynı zamanda tabii yüzeydeki gölet ortamları diğer başka süreçlerin de gerçekleşmesini sağlıyorlar. Jeolojiyle uyumlu, bir anlamda yaşam öncesiyle kimya, yaşam öncesi kimya ile uyumlu ve işin fizik kısmı da ciddi bir şekilde bir kiral seçilime yol açtığı için daha önce hiç gösterilmeyen bir biçimde bu parçaların bir anlamda bir bütünün hani doğru yere gittiğini göstermesi açısından da insanların bir anlamda ikna edici bir çözüm oldu. Her ne kadar biz henüz laboratuvar ortamında bir canlı oluşturmuş değilsek ve bütün resmin tamamını göremiyor olsak da bu dediğim faktörlerden dolayı insanlar işte Jack Szostak gibi işte Nobel ödüllü bir bilim insanı bunun hani bizi çözüme götürecek doğru rota olduğunu söyledi.
Bir yol açtın belki hayatın başlangıcına ulaşmak için bir bilim dünyasında bir da kilometre taşı olduğunu da söyleyebiliriz orada.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biraz gençliğine dönelim.
Bu noktaya gelmeni, genç yaşta bu noktaya gelmende mutlaka ki bir geçmiş yaşantında küçüklükten lise ve ortaokul ve lise yıllarındaki merakının önemli rol oynadığını rahatça da söyleyebiliriz, tahmin edebiliriz.
Hmm, hmm. <laughs> Evet.
Nasıl geçti? Nelere merak salmıştın? Neler okudun ve lisede hangi konuda ilerlemeye karar verdin?
Evet. Ya şöyle, ben lisede iken bir sürü aslında ilgim vardı ama en hani baştaki takıntılarımdan bir tanesi şeydi, yani farklı olmak bir anlamda. Birazcık inat, böyle insanların yaptığı şeyin dışında bir şey yapmak her zaman benim çok hoşuma gidiyor. Hala da hoşuma gidiyor. Belki de beni hani sürükleyen çeşitli şeyler yapmaya, işte hatta doktora konumu bile değiştirmeye sebep olan birazcık dürtü hala oradan kaynaklanıyordu yani. Hani lisedeyken de hani benim en çok ilgim olan işte bu birazcık kendim açısından benim farklılık yaratabileceğimi düşündüğüm şeyler. Sanata çok ilgiliydim. Hala ilgiliyim. Çeşitli işte düşünürlerin şeylerini çok okuyordum. Yazdıkları şeyleri. İşte Bertrand Russell'ı çok okudum mesela. Onun Batı felsefesi tarihini, onun denemelerini vesaireyi çok okudum. Bilim insanlarının biyografilerini okudum. Onlar bir anlamda bana şey gösterdi. Yani hani bilim insanı olursan nasıl bir hayat yaşarsın? Şöyle şöyle şeyler yaparsın. Çevrendeki insanlar bu olur. Bu tarz ortamlarda yaşarsın. Günün şöyle geçer gibi şeyleri hani bir anlamda bana gösterdi. O açıdan çok faydalı oldular. Çünkü bilmiyorsunuz yani liseye başlayan bir çocuk ne kadar bilime ilgisi olursa olsun yani bir bilim insanının hayatı neye benzer onu çok bilmiyor. Direkt ailesinde hani belki aynı büyüdüğü evde yoksa. E, bir anlamda hani biyografiler okumak bana o anlamda hem o insanlar bir anlamda benim şeyim gibi oluyordu, böyle arkadaşım gibi, hem de onların nasıl bir hayat yaşayacağını kafamda tasavvur ediyordum. Bir anlamda kendimi orada görüyordum. Bir de tabii astronomiye çok ilgim vardı. O lisenin bile birazcık daha öncesinde başlayan bir ilgi oldu. Ankara'da benim işte dedemlerin bir bahçesi var. Orada böyle birazcık da Ankara'nın dışında böyle gece dışarı çıktığınızda gökyüzü çok temiz görünüyor. Ben böyle herkes yattıktan sonra geceleri dışarı çıkıp sabaha karşıya kadar, yani saat 4'e kadar 5'e kadar, özellikle yaz zamanları çok da hava soğuk değilse gökyüzüne bakıp gözlem yapıyordum, not tutuyordum. Hala onların notları da var. O çok hoşuma gidiyordu. O çünkü sizin şeyinizi de geliştiriyor. Yani düşünce dünyanızı, tefekkür dünyanızı geliştiriyor. Merak duygunuzu geliştiriyor.
Bir teleskopun var mıydı?
Küçük bir teleskopum vardı. Hala da aynısı var. <laughs> Evet. Yani sizin bir anlamda dünyadaki yerinizi gösteriyor. Ne kadar küçük olduğunuzu gösteriyor gökyüzüne bakmak.
Bir de hani ben hep şey düşünüyordum. Yani işte şöyle bir işte bir 65, bir 70 boyunda bir insansınız. Şöyle bir şeyiniz var, bir ufkunuz var değil mi baktığınız zaman? Dünyanın alt kısmını görüyorsunuz, orayı biliyorsunuz yani. Şöyle kafanızı kaldırıp gökyüzüne baktığınızda hiçbir şey bilmiyorsunuz. Yani aslında yaşadığınız dünyanın bir anlamda diyelim ayağınızın altıyla gözünüzün gördüğü kadarını biliyorsunuz. Kafanızı kaldırıp gökyüzüne baktığınızda orası tamamen bir sonsuzluk yani. Yaşadığımız dünyanın neredeyse yarısını hiçbir zaman bilmiyoruz. Tabii bazı işte yıldızların isimlerini vesaire biliyordum. Yani şöyle gökyüzüne çıktığım zaman şu yıldızlar burada, işte şuraya bakarsam Andromeda galaksisini görürüm. İşte burada işte Orion var. Acaba oradan da birileri bize bakıyor mu falan gibi böyle şeyler düşünüyordum yani. <laughs> O şekilde hani lise hayatım geçti.
Çok iyi. Yani o merak seni buraya kadar getirdi.
Evet.
Gerçekten de yani şöyle bir iddian oldu. Ben önemli ve kimsenin yapmadığı bir şeyler yapmalıyım.
Hı hı. Evet.
Hani seni de mutlu edecek bir şeyler yapmalıyım. Bilinenin bilinenler üzerinde değil ve bilinmeyenler üzerinden gittin.
Evet.
Bu çok önemli bir meydan okuma tabii.
Bizim toplumda ilgimizi çeken şeylerin hiçbirinin yıldızlar aleminde bir önemi yok. <laughs> Yani siz oraya baktığınız zaman tabiat yasaları her yerde geçerli. Şimdi ben burada yaptığım deneyleri başka bir galakside benzer koşullar altında yapsam aynı sonuçları görürüm. Ama işte iki kapı yana gittiğiniz zaman evinizdeki tartışmalar değişiyor. Yan ülkeye gittiğiniz zaman politika değişiyor. Başka bir yere gittiğiniz zaman ekonomik parametreler değişiyor. Bunların hepsi günlük geçici şeyler. Tamamen yani insana bağlı çok küçük oyunlar aslında. Tabiat yasaları öyle değil. Tabiat yasaları evrensel. Onlar her yerde geçerli. Geçmişte de öyleydi. Onun için çok daha bir şey aslında. Çok daha derin bir bağlantı var yani tabiatla fizik yaptığınız zaman.